Merhaba arkadaşlar, Borsa Hisse Analiz YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Öncelikle SPK tarafından yayınlanması istenen yasal uyarıyı herkes gördüyse yasal uyarıyı kaldırıyorum. Bu arada <laughs> arkadaşlar valla 4 bu 5. seri ciddi bir emek var. Videoları mutlaka beğenip kanala da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ciddi bir emek harcandı yani şu videoları çekmek için, yani şu seriyi çekebilmem için bayağı ciddi bir emek harcadık. Ciddi de bir zaman harcadık. Beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Gelelim artık 5. seride ki hisselere. VESBE tarafına bakacağız. VESBE tarafında bakıldığında öz sermaye karlılığı %10'lar yakalanmış. Gayet güzel. FK nezdinde bakıldığında 8.53'lerde. Piyasa değeri FAVÖK tarafına bakıldığında 5.89. Piyasa değeri esas faaliyet karlılığı 7'lerde. Bilanço gayet güzel, tatmin edici. Uzun vadede bu şekilde bile devam etse bilanço gayet güzel, efsane fiyatlamalar diyebilirim. Uygun fiyatlamalar. Eğer artarak devam ederse çok daha iyi olabilir VESBE tarafında, bilginiz olsun. Brisa tarafında yine mükemmel gelen bilançolardan bir tanesi. Öz sermaye karlılığı nezdinde bakıldığında gayet güzel bir öz sermaye karlılığı var. <clears throat> Yani o %20'ler yakalanmış gibi gözüküyor. Hatta %30'lar, %30 öz sermaye karlılığı yakalanmış gibi gözüküyor. Brisa tarafında hemen hemen %30 öz sermaye karlılığı yakalanmış gibi gözüküyor. Gayet güzel. FK nezdinde bakıldığında 7.71'lerde, piyasa değeri FAVÖK tarafında bakıldığında 8.32, piyasa değeri esas faaliyet karlılığı tarafında bakıldığında 10.35'lerde. Fiyatlamalar gayet güzel. Eğer karlılık bu şekilde devam ederse çok iyi. Artarak devam ederse mükemmel olur diyebiliriz Brisa tarafı için. Gelelim Pınar Süt tarafına. Pınar Süt tarafında yine bakıldığında öz sermaye karlılığını yakalayamamış gözüküyor. Öz sermayesinin altında kaldığı gözüküyor ama zaten defter değerinin altında fiyatlıyor. Burada artık piyasa değeri net kar rasyosuna bakmak lazım. Orada da %10'lar yakalanmamış ama zaten defter değerinin altında işlem görüyor. FK'ya baktığınızda 7.29, piyasa değeri FAVÖK tarafına baktığınızda 3.40, piyasa değeri esas faaliyet karlılığına baktığınızda 4.20'lerde. Karlılık bu şekilde bile devam etse artık bu oran analizlerinde bu fiyatlar zor diyorum. Zor diyorum <laughs> bu fiyatlarda durması. En azından bir defter değeri yakalanması gerektiğini düşünüyorum. Pınar Süt tarafında karlılık bu şekilde devam ederse arkadaşlar bilginiz olsun. Gelelim Dioboya tarafına. <clears throat> Dioboya tarafında bakıldığında öz sermaye karlılığı o %10'ların üstüne artık çıktığını görüyoruz. Son bilanço gayet güzeldi. Benim hoşuma gitti. Yani şu son gelen bilanço gayet güzel. FK'ya bakıldığında 18.79 gözüküyor. Piyasa değeri FAVÖK tarafı 6.04'lerde. Piyasa değeri esas faaliyet karlılığı 8.07'lerde. Yani şu bilançoyla halihazırda gayet güzel fiyatladığını söyleyebilirim. Uygun fiyatlamalarda ileriye dönük bu karlılık bu şekilde devam ederse çok daha iyi olacaktır fiyatlamalar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Benim bilanço gayet hoşuma gitti.
Biraz da sığ bir tahtadır. Dikkatli olmakta yine de fayda var. Yükselen çelik tarafında bakıldığında <clears throat> öz sermaye karlılığı %10'lar yakalanmış net dönem karında. FK analizine baktığımızda 7.52'lerde piyasa değeri FAVÖK tarafında 4.89'lar, piyasa değeri esas faaliyet karlılığı 4.98'ler çıkıyor. Yani ortalama olarak hisse 5.5 senede amorti ediyor kendini. <clears throat> Bu karlılık devam ederse gayet güzel, gayet ben olumlu buldum. İleriki dönemlerde çok daha iyi fiyatlamalar olabilir diye düşünüyorum. Yükselen çelik tarafında. Gelelim Demisaş tarafına. Demisaş tarafında da öz sermaye karlılığı %10'lar yakalanamamış ama önceki çeyrekliklere göre baktığımızda çok iyi bir bilanço geldiğini görüyoruz. FK 10.61'lerde, piyasa değeri FAVÖK tarafı 4.26, piyasa değeri esas faaliyet karlılığı 5.20'lerde. Yani genel olarak bakıldığında Demisaş tarafı piyasa değeri nezdinde çok çok büyük bir şirket değil, orta ölçekli şirketlerimizden bir tanesi. Bakıldığında <clears throat> şu bilançoyla güzel, eğer karlılık artarak devam ederse çok daha iyi olur diyorum. Efsane gelen bilançolardan bir tanesi çeyreklik bazda Demisaş tarafında. Gelelim Alka Kağıt tarafına. Alka Kağıt tarafında son gelen bilançoyla çok ciddi bir öz sermaye karlılığı yakalandı. Yani o %30 öz sermaye karlılıkları hemen hemen yakalanmış gibi gözüküyor. Gayet güzel bir bilanço bakıldığında, ilk bakıldığında FK 7.37'lerde, piyasa değeri FAVÖK tarafı 5.98, piyasa değeri esas faaliyet karlılığı 6.06'larda. Yani şirket ortalama olarak 6.5, 6-6.5, 7 senede kendini amorti ediyor şu fiyatlamalarla. Bence halihazırda uygun fiyatlamalar devam ediyor. Alka tarafında bilginiz olsun arkadaşlar. Karlılık artarak devam ederse çok daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Gelelim Bosch Fren tarafına. Bosch Fren tarafında da gayet güzel bir bilanço. O öz sermaye karlılığı %10'ların üstünde geldi. Benim hoşuma gitti ama oran analizlerinde yüksek fiyatlıyor. Yani FK analizine baktığımızda 70'lerde, 69.48'lerde, piyasa değeri FAVÖK tarafı 67.82'lerde, piyasa değeri esas faaliyet karlılığı 90'larda. Yani şu oran analizleriyle bize gelmez ama bilanço gayet güzel gelmiş. Önceki çeyrekliklere nazaran iyi bir bilanço diyebiliriz. Ama önceden fiyatlandığı gözüküyor. Tabi sığ da bir tahta, artık bilançoya binaen fiyatlamalar olursa ayrı ama şu oran analizleriyle bize gelmez diyebilirim. Gelelim Kütahya Şeker tarafına. Kütahya Şeker tarafında bakıldığında öz sermaye karlılığı %10'ların üstünde, gayet güzel bir öz sermaye karlılığı diyebilirim. Burada FK analizinde bakıldığında 8.26 gözüküyor FK. Piyasa değeri FAVÖK tarafı 38'lerde. Açıkçası burada da fiyatlanmış gibi gözüküyor bu bilanço ama eğer bu şekilde bilançolar devam ederse, yani karlılık en azından bu şekilde devam ederse çok güzel. Artarak devam ederse mükemmel olur diyebilirim Kütahya Şeker tarafına. Bilginiz olsun. Güzel bilanço geldi.
Oylum tarafında yine güzel bir bilanço var. Öz sermaye karlılığı %10'lar yakalanmamış ama Oylum'da o orta ölçekli, küçük orta ölçekli işletmelerimizden bir tanesi. Fiili dolaşım oranı biraz yüksek, bilginiz olsun arkadaşlar. Karlılık gayet güzel, fena değil. FK'ya baktığımızda yani önceki çeyreklere göre güzel bir bilanço geldi. FK analizine bakıldığında 22 FK'larda piyasa değeri FAVÖK tarafı 11.68, piyasa değeri esas faaliyet karlılığı 14'lerde. Eğer karlılık bu şekilde devam ederse güzel, artarak devam ederse mükemmel olur. Bilanço benim hoşuma gitti Oylum tarafında, bilginiz olsun arkadaşlar. Önceki çeyreklere göre güzel gelen bir bilanço diyebiliriz Oylum için. PSDTC tarafında öz sermaye karlılığı %10'ların üzerinde olduğu gözüküyor. Bak, genel olarak bilançoya bakıldığında FK 8.68, piyasa değeri FAVÖK tarafı 15-16'larda, piyasa değeri esas faaliyet karlılığı da 16 civarında. Yani genel olarak 10-11 senede kendini amorti ettiğini söyleyebiliriz şu bilançoyla. Yani bu bilanço bu şekilde devam ederse oran analizleri daha da güzelleşir. Eğer artarak devam ederse mükemmel seviyeye ulaşabilir. Biraz sığ bir tahta PSDTC. Ama bilanço önceki çeyreklere göre gayet güzel geldiğini söyleyebilirim. Pergamon dış ticarette. Arzum ev aletleri tarafında öz sermaye karlılığı %10'lar yakalanmış ilk çeyrekten. Genel olarak bilançoya bakarsak FK 8.98'lerde, piyasa değeri FAVÖK tarafı 4.23, piyasa değeri esas faaliyet karlılığı 4.66'larda. Bence gayet yeterli bir bilanço olarak görüyorum. Karlılık bu şekilde bile devam etse yıl sonunda ciddi bir net kar marjına ulaşacak arkadaşlar. Bence gayet yeterli bir bilanço. Oran analizlerinde de uygun kalanlardan diyebilirim. Gayet güzel fiyatlamalar var. Bilginiz olsun. Orta ölçekli şirketlerimizden bir tanesi Arzum'da. Gelelim Özerden Plastik tarafına. Özerden Plastik tarafında öz sermaye karlılığı hemen hemen %30 öz sermaye karlılığı yakalanmış gibi gözüküyor. Gayet güzel bir öz sermaye karlılığı var. FK analizine baktığımda 10 FK'larda işlem görüyor. Piyasa değeri FAVÖK tarafı 5.06, piyasa değeri esas faaliyet karlılığı 5.70'lerde. Yani şirket genel olarak bakıldığında kendini 5,5-6 senede amorti etmiş oluyor bu karlılıkla. Karlılık artarak devam ederse çok daha mükemmel olabilir. Bu şekilde bile devam etse uygun fiyatlandığını düşünüyorum Özerden tarafının. Dedim biraz küçük ve orta ölçekli işletmelerimizden ama güzel bir şirket. Benim hoşuma gitti. Yani güzel gelen bir bilanço benim hoşuma gitti diyebilirim. Gelelim Çelik Alat tarafına. Çelik Alat tarafında bakıldığında %30 öz sermaye karlılığını yakalamış olanlardan bir tanesi. FK analizinde bakıldığında 13.52 FK'lar. Piyasa değeri FAVÖK tarafı 5.48, piyasa değeri esas faaliyet karlılığı 6.52'lerde. Gayet güzel oran analizlerinde çıkmış. Bilanço bu şekilde devam ederse bile çok çok uygun, yıl sonunda çok çok uygun bir Piyasa değeri net kar rasyosuna ulaşacak. Açıkçası bence gayet güzel bir bilanço Çelik Alat tarafında. Önceden bir alınmış pozisyon var orada da. MAK fonu tarafından ciddi bir pozisyon var. Dikkatli olmakta fayda var. Ama bilanço çok çok güzel gelen bir bilanço. Bunu da özellikle belirteyim Çelik Alat tarafında. Gelelim Borusan Holding tarafına, Borusan Mannesmann tarafına. Burada da artık yani o öz sermayeye binaen net karlılık çok iyi değil. Piyasa değerine binaen net karlılık da çok iyi değil ama önceki bilançolara bakarak gayet güzel bir bilanço geldiğini görüyoruz. Fiyatlamalar yüksek ama burada şöyle bir durum var. Zaten defter değeri 52 lira 36 kuruş olan bir şirkette net kar yani 100 milyon net karlılık geliyor. Yani bu bilanço bu şirket için yeterli olduğunu düşünüyorum. FK nezdinde yüksek fiyatlıyor. Piyasa değeri FAVÖK tarafı yüksek fiyatlıyor. Piyasa değeri yüksek fiyatlıyor diyorum. <laughs> 6.16'larda fiyatlıyor. Piyasa değeri esas faaliyet karlılığı 11.83'lerde fiyatlıyor. Benim için yeterli bir bilanço. Gayet güzel diyebilirim. En azından defter değerinin altında ve kar etmeye devam ediyor şirket. Gelelim Osmen tarafına. Osmen tarafında bakıldığında öz sermaye karlılığı %10'lar yakalanmış gibi gözüküyor. Gayet güzel bir öz sermaye karlılığı diyebilirim. FK analizinde bakıldığında 6.93 FK'larda, piyasa değeri FAVÖK tarafı 7.95'lerde, piyasa değeri esas faaliyet karlılığı 9.13'lerde. Genel olarak bence iyi bir karlılık diyebilirim. Karlılık bu şekilde devam etse bile yıl sonunda ciddi bir kar marjına ulaşacak. Artarak devam ederse çok daha iyi olabilir. Osmen tarafında da benim hoşuma gitti bilançosu. Bilginiz olsun arkadaşlar. Gelelim İşmen tarafına. Yine aynı sektörler Osmen'le. Osmen tarafında yine İşmen tarafında da iyi fiyatlamalar devam ediyor. Öz sermaye karlılığına bakıldığında %10'luk öz sermaye diliminin üstüne çıkılmış. Hemen hemen %20'leri yakalayacakmış ama yakalayamamış İşmen tarafı da. Bakıldığında FK 5.5'lerde, piyasa değeri FAVÖK tarafı 4.20, piyasa değeri esas faaliyet karlılığı 4.25'lerde. İlk çeyrek için bence mükemmel bir bilanço. Eğer bu şekilde devam ederse yıl sonunda ciddi karlılıklar ulaşacak. Bu ulaştığı karlılıklarla da herhalde bu fiyatlarda durmaz diye düşünüyorum. İşmen tarafının ben bilançoyu gayet yeterli buldum arkadaşlar. İşmen tarafında bilginiz olsun. Gelelim Tire tarafına. Tire tarafında Olmuksan'ın analizini yaparken orada da belirtmiştim. Tire'de de belirteyim. Burada birleşme beklentisi de var. Olmuksan'la birleşecekler. Olmuksan'la Tire. Öz sermaye karlılığına bakıldığında çok ciddi bir öz sermaye karlılığı var. Hemen hemen %20'lerin üstünde bir öz sermaye karlılığı arkadaşlar. Gayet güzel. FK'ya baktığımızda 7.84'lerde, piyasa değeri FAVÖK tarafı 5.20, piyasa değeri esas faaliyet karlılığı 6.39'larda. Fiyatlama olarak gayet uygun fiyatlıyor diyebilirim. Oran analizlerinde hem mükemmel bilanço gelip hem de oran analizlerinde uygun fiyatlayan hisselerimizden bir tanesi. Bilginiz olsun. Tire'de benim hoşuma gidenlerden oldu arkadaşlar. MIA teknoloji tarafına bakıldığında öz sermaye karlılığı hemen hemen %10'lar yakalanmış gibi duruyor. Teknoloji şirketlerinde açıkçası ben öz sermaye karlılığı önemli buluyorum. Yine MIA'da da kısmi olarak yakalanmış gibi gözüküyor ama yine de ileriye dönük hafif bir bilanço net karda artış olursa çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Yeni halka arzlardan daha yeni yeni toparlanmaya çalışıyor şirket. Yani o halka arz olduğu tutarlar daha yeni yeni karlılığa dönüşüyor yaptığı yatırımlar. FK'ya bakıldığında 16.76, piyasa değeri FAVÖK tarafı 19.49'lardan işlem görüyor. Çok ucuz işlem görmüyor oran analizlerinde ama teknoloji şirketlerinin geneli uygun fiyatlamıyor. Bence genel olarak sektör civarında bir ortalaması var. Hani ileride ciddi yatırımlar yaparsa çok daha iyi olur diye düşünüyorum. MIA teknoloji tarafında gayet uygun bir bilanço diyebiliriz. Gelelim Intema tarafına. Intema tarafında bakıldığında çok ciddi bir öz sermaye karlılığı görürüz. Hemen hemen %40'larda bir öz sermaye karlılığı var. Gayet güzel arkadaşlar. FK analizinde 21 FK'larda. Piyasa değeri FAVÖK tarafı 13.03'lerde. Piyasa değeri esas faaliyet karlılığı 16'larda. Yani önceden alınmış bir bilanço olduğunu söyleyebiliriz bunu Intema tarafında. Ama genel olarak bakıldığında hani bu bilanço bu şekilde bile devam ederse gayet güzel. Eğer arttırarak devam ederse bilançosunu ileride çok daha uygun kalabilir Intema tarafı, bilginiz olsun arkadaşlar. Videonun 5. serisini de bu şekilde tamamlayalım. 6. seride hem 5 tane şirketin analizini yapacağım arkadaşlar. Daha sonrasında da bu bilançolarda artık nelere önem verilmesi gerektiğini anlatmaya çalışacağım. Beni İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Kanala abone olmayı, daha sonrasında videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Saygılar, sevgiler, hürmetler.